Konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen doğru çeşitlerini hatırlayalım. Örneğin x eşittir üç doğrusu ya da y eşittir dört doğrusu. Bu doğrulara biz eksenlere paralel doğrular demiştik. Hemen bunları hatırlayalım. X eşittir üç doğrusu. X'te üçü buluyoruz. Hemen y'ye paralel bir doğru çiziyoruz. Bu x eşittir üç doğrusu. Y'ye paralel olduğu için bunun eğimi daha önce de söylemiştik. Düz duvara tırmanamadığımız için ya da zorlandığımız için tanımsız demiştik. Y eşittir dört doğrusu da dörtten geçen ve x'e paralel olan bir doğru. Bu da y eşittir dört doğrusu. Bunun eğimi de düz yola benzetmiştik. sıfır demiştik. Zaten bu ikisinde çok sorun yok. Hemen gerekirse çizip bulabiliyoruz. Fakat y eşittir iki x yani y eşittir mx gibi bir doğru orijinden geçen ya da y eşittir üç x artı bir gibi eksenleri birer noktada kesen doğrular için yapabilmek için koordinatı çizip hemen şöyle kabaca gösterelim. Diyelim ki y eşittir mx doğrusunda bunun koordinat düzlemindeki yerini çizip noktaları belirleyip üçgene tamamlayıp dikey uzunluğu yatay uzunluğa bölmemiz gerekir. Bunun için kolay bir yol var mı derseniz uzun uzun her seferinde x'e değer verip y'yi bulup ya da x'e sıfır verip y'yi bulup y'ye sıfır verip x'i bulup doğruyu çizip daha sonra dikeyi yataya bölüp eğimi bulmak zorunda değiliz. Yani bunun kolay bir yolu var. Şimdi bu kolay yolu görelim. Hemen bu kolay yolu inceleyelim arkadaşlar. Y eşittir ax artı b. Burada y eşittir ax de olabilir. Şeklindeki doğruların eğiminde x'in katsayısı bize eğimi veriyor. Tekrar okuyalım. Bu şekilde y eşittir nokta nokta x artı nokta nokta şeklindeki doğruların eğimini bulmak istersek x'in katsayısını alırsak direkt bize eğimi verecek. Ancak burada dikkat etmemiz gereken her zaman y'yi tek başına bırakıp bu tarafa x'i de öbür tarafa atıp varsa bu taraflarda da sayıları toplamak. Yani y'yi tek başına bıraktığımız zaman x'in önündeki şu katsayı bize her zaman eğimi verecek. Hemen bir örnekler üzerinde, şuradaki örnekler üzerinde inceleyelim. Y eşittir üç x. Dikkat ederseniz y tek başına kalmış. X'in önünde üç olduğu için bunun eğimi üçtür. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Bunun eğimi gerçekten üç mü? Hemen bir koordinat sisteminde çizebiliriz. X'e sıfır verelim. Doğrusal denklemleri hatırlıyorsanız x'e değer verip y'yi buluyorduk. X'e sıfır verirsek y sıfır olur. X'e bir verirsek y üç olur. X'e iki verirsek y altı olur. Hemen yazalım. bir, iki, bize altı gerekiyor. Şurası altı olsun. Şurası üç olsun. Burası da sıfır. sıfıra sıfır noktamız, bire üç noktamız, ikiye altı noktamız. Bu noktaları birleştirirsek biz y eşittir üç x doğrusunu oluşturuyorduk. Hemen burada iki tane noktayı seçip bir dik üçgen benzeteceğiz. Hemen şurayı dik üçgene benzetelim.
Dikey uzunluk üç, yatay uzunluk bir. O zaman burada eğim üç bölü birden dikkat ederseniz eğim gerçekten üçü verdi. Yine hatırlatıyoruz. Şart y eşittir şeklinde yazıp x'i y'nin diğer tarafına almak. Değilse bile o hale biz getireceğiz. Hemen artık uzun uzun böyle grafikler çizip denklem yapıp yapmayacağız. Kısa yoldan yapacağız. Y eşittir eksi iki x'te x'in önünde eksi iki olduğu için bunun eğimi eksi ikiye eşittir. Y eşittir eksi x artı onda x'in önünde eksi var. Dikkat edin. Buranın eğimi eksi bir olmalı. Y eşittir dört y'de bu doğrunun eğimi dört. Doğru mu yaptık? Tabii ki de yanlış. Neden? Biraz önce dikkat ederseniz y'yi tek başına bırakacağız. Burada x'i tek başına bırakmış. O zaman bunu düzeltiyoruz. Yani dördü x'in olduğu tarafa atıyorum. Y eşittir x bölü dört. Peki eğimi nasıl olur? X'in önünde bir sayı yoksa bir vardır. O zaman eğim bir midir? Hayır. Alttaki dördü de beraber alıyoruz. Eğim eşittir bir bölü dört. Bir diğer örneğimiz yine biraz öncekine benziyor. Dikkat edin bakın x eşittir yazmış. O zaman y'yi tek başına bırakalım. Hemen üç y eşittir. Artı altıyı öbür tarafa attık. X eksi altı. üç burada çarpım halinde öbür tarafa yani x ve altının olduğu yere bölü olarak geçer. Y eşittir x eksi altı bölü üç. Bunu ayrıştırırsak çünkü x'in önündeki katsayı gerekiyor. X bölü üç eksi altı bölü üç. X'in önünde bir var. O zaman benim bu sorudaki eğimim bir bölü üç olacak. Örneklere devam edelim. iki x artı y eşittir üçte eğimi bulalım. Tablo şeklinde vermiş. Hemen hepsinin yan tarafını hızlı hızlı çözelim. Hatırlıyorsanız y'yi tek başına bırakacaktık. iki x'i öbür tarafa atıyorum. Y eşittir üç eksi iki x. X'in önündeki katsayı bana eğimi veriyordu. O zaman eğim eksi iki. iki y eksi üç x artı beş. Eksi üç x'i öbür tarafa atıyorum. iki y eşittir üç x artı beş. ikiyi öbür tarafa atıyorum. Y eşittir üç x artı beş bölü iki. Uzatmayalım. Hemen x'in önünde ne var? Gördüğünüz gibi üç bölü iki var. O zaman eğim üç bölü iki. Hemen eksi iki y var. Dikkat edin. Eksi olduğu için bu eksiden kurtulmam lazım. O yüzden iki y'yi öbür tarafa atalım. iki y eşittir beş x artı bir. ikiyi bölü olarak atarsak y eşittir beş x artı bir bölü iki. X'in önünde ne var? beş bölü iki. Eğim beş bölü ikiymiş o zaman. Eksi y'yi öbür tarafa atarsak y eşittir üç x. Orijinden geçen bir doğruymuş. O zaman eğim y'yi tek başına bıraktık. X'in önündeki üç olduğu için eğim üç.
X'i öbür tarafa atalım. Y artı şeklinde. üç y eşittir eksi x. üçü öbür tarafa bölü olarak atıyoruz. Y eşittir eksi x bölü üçten. Önünde bir var. Dolayısıyla eğim eksi bir bölü üç. Hemen sıradaki örnek. Eksi iki y, eksi iki y'yi öbür tarafa atarsam iki y eşittir beş x artı dört. iki buraya bölü olarak geçer. Şuradaki ikiyi bölü olarak attık. X'imiz yine beş bölü iki oldu. dört y burada dursun. sekiz x'i ve on ikiyi öbür tarafa atalım. dört y eşittir eksi sekiz x artı on iki. dört buraya bölü olarak geçer. O zaman eğim x'in önündeki katsayı eksi sekiz bölü dörtten eksi iki olmuş olur. Hemen dört y burada dursun. Artı bir öbür tarafa atalım. dört y eşittir iki x artı öbür tarafa eksi olarak geçer. Buradaki dört buraya bölü olarak geçiyor. Şunu geçirdik öbür tarafa. Eğim iki bölü dört yani bir bölü iki. üç y eksi on iki x artı altı. Eksi on iki x'i ve artı altıyı oraya atıyoruz. üç y eşittir on iki x eksi altı bölü buradaki üç buraya bölü olarak geçer. O zaman x'in katsayısı on iki bölü üçten dört. Son sorumuz eksi iki y'yi öbür tarafa atalım. iki y eşittir bir eksi altı x. ikiyi bu tarafa bölü olarak atıyoruz. X'in önündeki katsayı eksi altı bölü ikiden eksi üç. Şimdi daha zor örneklerle konumuzu pekiştirelim.